Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankum su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin. Selamu aleyküm cemi'an ve rahmetullahi ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip etti. Allahu Teala en iyi şekilde istifade etmeyi sizlere, bizlere nasip eylesin. Bugünkü Şâb'ul İman isimli kitabımızdan yapacağımız ders kader hakkında inşallah konuşacağız. Gerçekten insanların çok merak ettiği, dikkatini çektiği, efendim evlilik hususunda gerek sair hususlarda e, dikkat ettiği, kulak kabarttığı bir meseledir kader. İnşallah bunu ayet-i kerime ve hadis-i şerifler ve yine aynı şekilde büyüklerin e, sözleri ışığında anlatma gayretinde olacağız. Rabbim tesirini ihsan eylesin. Ayet-i kerimede Allahu Teala Hazretleri inna kulle şeyin halaknahu bi kader. Biz her şeyi bir kader ile halk ettik, yarattık. Kader demek aslında burada geçen bir kader ölçü manasındadır. Yani biz her şeyi bir ölçü ile halk ettik, yarattık. Kader bir mana dediğimiz gibi ölçüdür ama genel manada kullanılan kader lafzı nedir? Allah tarafından yazılmış olan Takdir, kader de tak, takdir de kaderden geliyor. Allah tarafından yazılmış olan olayların zamanı geldiğinde vuku bulma olayına ne diyoruz? Kader diyoruz. Yani Allah'ın takdiriyle. Tabii ki burada e, insan ifrat ve tefriti, ifrat ve tefritte olmamalıdır kader hakkında. Nasıl ifrat ve tefrit? Bazıları diyor ki efendim bir günah işliyor, bir şey yapıyor, bir e, hata işliyor. Allah'ın indinde bir e, günah işliyor. Diyor ki benim kaderim böyleymiş. Allah böyle yazdığı için ben bu günahı işliyorum diyor. Bu son derece yanlış bir tutumdur. İfrattır. Tefrit de nedir? Tefrit de e, diyor ki bazı fırakı dalle, bozuk fırkalar. Her insan kendi fiilini yaratıcıdır. Her insan kendi fiilini yaratıcıdır diyor. Ve Allahü Teala Hazretlerinin yaratmasını inkar ediyorlar. Ehli sünnet, ehli sünnet olarak biz ne diyoruz? Bunun ortasını söylüyoruz. Evet, kulun kesbi vardır. Kul çalışır, gayret eder. Allahu Teala Hazretlerinin takdiriyle, yaratmasıyla beraber amel birleşir. İkisi bir arada meydana gelir. Yani kulun fiili Allah'ın yaratması. Allah'ın yaratması kulun fiiline göre, yani kul kendisini nereye sevk ediyorsa, e, nereye çabalıyor, gayret ediyorsa Allah kulun o fiilini yaratıyor. Ne diyoruz? Ee, yani e, iradeyi cüziye diyoruz. İrade-i cüziye istemek manasındadır, dilemek manasındadır. Cüzi irade kuldadır. Ben misal veriyorum, şu saatte konuşmayı murad ettim. İrademle bunu diledim. Allahu Zülcelal Hazretleri de ne yaptı? E, o benim fiilimi yaratmış oldu. Halk etti. Allah yaratmadan biz bir şey yapamayız. Onun için e, fiilin meydana gelmesi için kulun kesbi, Allah'ın yaratması bir araya geliyor ve ortaya amel çıkıyor. Yani yapılan iş. Sevap da böyledir. Masiyet de böyledir. Bu şekildedir yani. Kadere bakış açımız ehli sünnet olarak Böyle olmalıdır. Kureyş müşrikleri Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kader hakkında muhalefet ediyorlardı. O muhalefetleri üzerine Allahu Zülcelal Hazretleri şu ayeti kerimeyi inzal buyurdu. İnnel mücrimine fi dalali ve su'ur. Mücrimler delalette ve ateştedir. Yevme yushabune finnâr. Ateşe atılacak. Ala vücuhihim zûkû messe sakar. Yüzüstü, yani onlar yüzüstü cehenneme atılacak. Onlara denilecek ki zûkû messe sakar. Sakarı tadınız. İnna külle şeyin halaknahu bi kader. Biz her şeyi takdir ile yarattık. Takdir ile yarattık. Yani bu sizin e, kesbetmiş olduğunuz şeydir. Kesbetmiş olduğunuz, kazanmış olduğunuz günah sebebiyle şimdi bu şeye düçar oluyorsunuz. Yine meşhur, çok karşımıza çıkan bir hadis-i şerifte buyruluyor ki İhtacce Ademu Musa. Ee, Adem Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'la e, çekişti. Musa Aleyhisselam dedi ki ya Adem ente ebuna hayyibtena ve ahractena minel cennet. Sen bizim e, cennetten çıkarılıp yani zelleye düşar olan babamız değil misin? Dediğinde Musa Aleyhisselam'a Adem Aleyhisselam ne dedi? Ya Musa istafakallahu bi kelamihi ve hatta leket tevrate etelumuni ala emrin kadderahullahu teala aleyye kable en yahlukani. Evet. Sen Allah tarafından seçilmiş, Allah'ın kelamı ve Tevrat ile müşerref olmuş bir peygambersin. Allahu Teala Hazretlerinin beni yaratmadan önce takdir etmiş et, e, takdir etmiş olduğu bir hadise için mi beni kınayacaksın dedi. Yani burada e, yanlış anlaşılmasın. Adem Aleyhisselam kendi iradesini inkar etmedi. Kendi iradesini inkar etmedi. Eğer Adem Aleyhisselam kendi iradesini, yani bu sözde cüz'i iradeyi inkar etmiş olsaydı, o zaman şöyle bir söz söylemezdi Adem Aleyhisselam. Rabbena zalemna enfusena. Allah'ım biz nefislerimize zulmettik.
Ha, buradan ne anlaşılıyor? Bu sözüyle diyor ki evet ben irade ettim ama bunu Allah da takdir etmişti. Allah vuku bulacağını bunu takdir etmişti. Ben de irademle bunu seçtim. Peki sen bu olay vuku bulduğu için beni niçin kınıyorsun? Yani sen e, keşke böyle olmasaydı, şöyle olsaydı, böyle olsaydı, böyle demek doğru değildir manasında Allah takdir etmiş, bu şekilde olmuş. Yaratmadan önce Allah zaten kaderiyle bunu yazmıştı diyor. Ha, burada dediğimiz gibi irade-i cüziyeyi Adem Aleyhisselam inkar etmiyor. İrade-i cüziyeyi inkar eden kimdir? Şeytandır. İrade-i cüziyeyi inkar eden şeytan. Ne diyor şeytan? Kendisi dedi ki Adem Aleyhisselam hakkında ene hayrun minhu halakteni min nari ve halaktehu min tin. Ben ondan hayırlıyım. Onu ateşten, şey, onu topraktan, beni ise ateşten yarattın dedi şeytan. Bu sözü sebebiyle kibirlendi, secde etmedi. Allahu Teala e estekberte, kibirlendin mi, büyüklendin mi dedi. Ha, burada kibirlenme fiili kimden? Şeytandan. İblis masiyeti seçti, günahı seçti. Allah iblisin masiyetini yarattı. Ama İblis ne diyor? Rabbi bima ağveyteni diyor. Beni azdırmana karşılık diyor. Kim azdırmış? Allah onu azdırmış. Onun bozuk zannına göre. Yani kendi istememiş, Allah onu öyle istediği için yapmış. Öyle değil. Bu işte bu kaderiye mezhebinin, işte Allah böyle yazdı, ben ondan böyle oldum. E ne yapalım canım, günahımda varmış. Şey e, bana yazılmış bu günah. Yapacağım varmış. Bu gibi sözler nedir? Tehlikeli sözlerdir. Kaderiye mezhebi yanlış itikattadır, akidededir. Onlar diyorlar ki Allah yaratıyor. Bizim bir seçme şeyimiz yok diyor. E senin o zaman herhangi bir e, seçme şeyin yoksa, iraden yoksa, o zaman Allah senin yaptığın işten niçin mesul tutsun ki? Allah seni niçin mesul tutsun yaptığın işten dolayı? Mesul tutmaz. Ha, ama burada kulun irade-i cüz'iyesi var. Kul istiyor, Allah onu halk ediyor, yaratıyor. Evet.
Başka bir hadisi şerifte sahabe-i kiram tabi bunu şey yapıyor. Künna fi cenazetin felemmen teheyna ila baqiyel gargat. Garkat. Baki kabristanlığında idik Resulullah'la beraber. Ka'ade Resulullah. Allah Resulü oturdu. Hani diyorlar ya, eğer Allah Resulü kabirde oturmadı, oturmayın kabirlerde, şeylerde oturmayın. Allah Resulü oturdu. Kabrin üstüne oturulmaz ama kabirin yanına oturmakta bir sıkıntı yoktur. Sahabe devam ediyor ve ka'adna, biz de oturduk, havlehu, onun etrafında. Fe'ahaze uden feneket bihi fil ard. Ee, ve yine e, biz e, onun e, etrafında e, efendim durduk. Yani bir e, şeyde e, sümme sümme rafa ra'sehu, sonra başını kaldırıp baktı. Ma minkum min nefsin menfuseten illa ve kad ulime mekanuha minel cenneti ven nar. Sizden hiçbir nefis olmasın ki onun cennetlik mi cehennemlik mi olduğu bilinmesin. Yani Allah tarafından biliniyor, takdir ediyor. Ve şakiyyun em saidun, şaki mi sait mi olacağı e, şey olmasın, bilinmesin. Yani şaki mi sait mi olacağı ne oluyor? Biliniyor. Şekavet ehli mi? Şuradan yastığı versene bana. Şu yastığı ver de sırtıma koyuvereyim. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam devamında buyuruyor ki e, şey e, Resulullah Efendimiz bu şekilde buyurunca e, kâle e, fekâle raculun minel kavm, orada bulunan bir kişi dedi ki ya Resulallah elâ tedul ameli ve nettekkele alâ kitabina, ameli terk etmeyelim mi yani? Bizim sait mi şaki mi olduğumuz, cennetlik mi cehennemlik mi olduğumuz zaten belli. Femen kâne minna min ehli saadeti sara ile saadet ve men kâne min ehli şekaveti sara ile şekave. Zaten sait olan sait, şaki olan da şaki olmayacak mı? Biz ne için çalışıyoruz? Ne için çabalıyoruz? Yazılmış, takdir olunmuş değil mi? Dediğinde Resulullah Efendimiz buyuruyor ki yüyessiru li ameliha men kâne min ehli saadeti yüyessiru li amelihi. Evet. Feküllü müyesserun. İ'melu feküllü müyesserun.
E, amel edin. Herkes kendisi için e, yazıldığı, takdir olunduğu şey kendisine kolaylaştırılacaktır. Ya da yazıldığı şey ona kolay gelecek, kendi bulunmuş olduğu ahlakı sebebiyle, güzel ahlakı sebebiyle iyilikler ona kolay gelecek, onu yapacak ve cenneti hak edecek. Şekaveti, kötülüğü sebebiyle de ona kötülük hoş gelecek, güzel gelecek, ona müyesser kılınıp şekavet ehlinden, cehennem ehlinden olacak. Yani burada şöyle demek lazım. Yani Allah yazdı, kul Allah onu şaki olarak yazdığı için kul şaki oldu değil. Allahu Teala yazıyor, tamam. Bir takdir var mı? Var. Ama takdir neye göre şeklediyor? Takdir Allahu Teala Hazretlerinin yazmış olduğu e, efendim e, takdir kulun işlemiş olduğu amele göre şekilleniyor. Kulun işlemiş olduğu amele göre şekilleniyor. Yani Allahu Teala Hazretleri bundan yüz sene önce yaşayan insanların Ali'dir, Mehmet'tir, Fatma'dır, Ayşe'dir, efendim bütün kadın olsun, erkek olsun hepsinin yapacağı ameli biliyor muydu? Biliyordu. En dünya yaratılmadan önce yazmıştı onu. Dünya yaratılmadan önce. Şimdi bu asırda Allahu Teala Hazretleri benim Said mi Şaki mi olacağımı biliyor mu? Biliyor. Yazdı mı? Yazdı. Peki neye göre yazdı Allah? Allah yazdığı için mi ben Said ya da Şaki oldum? Hayır. Allahu Teala Hazretleri ben doğmadan önce, bana ruh üflenmeden önce, alemi ervahtayken Allahu Teala Hazretleri benim ne amel işleyeceğimi biliyordu. İşte misal veriyorum. E, Hamza kulum şu tarihte dünyaya gelecek. Dünyada şu kadar yaşayacak. Efendime söyleyeyim şu kadar ömrü olacak. Ömrü boyunca şunları işleyecek, şunları yapacak, şunları yapacak. En nihayetinde cenneti hak edecek. İnşallah. İnşallah. Hüsnü niyetle. İnşallah Rabbim fazlıyla bizde değil. Allahu Teala Hazretleri bunu biliyor mu? Biliyor. Peki ben Allah bunu yazdığı için mi ben öyle yapıyorum? Hayır. Allah benim yapacağım bütün işleri bildiği için yazdı.
Yapacağı. Şimdi Ebu Leheb hakkında ayet indi, öyle değil mi? Ebu Leheb'in hakkında ayet indi. Allahu Teala Hazretleri Ebu Leheb'i yazdığı için mi şaki oldu? Yoksa Ebu Leheb'in şaki olacağını bildiği için mi Kur'an'da yazdı? Tabii ki Ebu Leheb'in şaki olacağını bildiği için, kafir olarak öleceğini bildiği için, imansız bir şekilde öleceğini bildiği için Allah yazdı. Kader olarak itikadımız, akidemiz bu şekilde olmalıdır. Yani takvimde güneş güneşin doğumu yazıyor. Misal veriyorum yedi kırk. Takvimde yazdığı için mi güneş doğdu, güneş doğacağı için mi takvimde yazdı diye sorarlarsa bize, biz ne diyeceğiz? Güneşin doğacağı saat, saat e, takvimde yazdığı için değil, e, şey takvimde e, güneş takvimde yazdığı için değil, güneş doğacağı için takvimde yazdı. İşte Allah'ın ilmi ezelisi bu şekildedir yani. Bu şekilde. Bizlerin de buna bu şekilde inanmamız, itikad etmemiz gerekiyor. Resulullah Efendimiz de ne buyuruyor? Siz amel edin, çalışın, gayret edin. Herkese ameli kolaylaştırılacak. Kolaylaştırılacak. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. Verene, a'ta verene, vettaka ve takva ehli olana gelince ve saddaka bil husna ve güzel bir şekilde doğrulukta olan, doğru söyleyen, doğru yolda olan, sırat-ı müstakimde olana gelince fesenüyessiruhu lil yusra. Biz onu çok yakında kolaylığa müyesser edeceğiz, ulaştıracağız yani. Yani o amelleri, o şeyleri ona ne olacak? Amel şeyi gelecek. Ha şunu söyleyeyim, Allah kimseye zulmetmez. Kimsenin aklına şöyle gelmesin. Allahu Teala Hazretleri e, kafiri kafir olarak yazdığı için, Müslümanı Müslüman olarak yazdığı için e, bu şekilde takdir olduğu için bu şekilde düşünmek doğru değil kıymetli Müslüman. Allahu Teala Hazretleri, bakın Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu her kulun gayret ve çabasına göre kalbini değiştiriyor. Kul günaha doğru hareket ettikçe, günaha doğru yöneldikçe Allah kulun kalbini İslam'dan uzaklaştırıyor.
Günaha doğru hareket ettikçe, yani işledikçe, günahı yaptıkça İslam ona ağır geliyor. Hükümleri ağır geliyor. Ondan sonra devam ediyor. Yani kalp kararıyor. Devam ediyor günaha, kalp kitleniyor. Devam ediyor günaha, kalp mühürleniyor. Yani kalbin harap olmasının sebebi, mühürlenmesinin, kitlenmesinin sebebi kulun kesbidir. Allahu Teala Hazretleri ayeti kerimesinde ne buyuruyor? Kella bel rane ala kulubihim ma kanu yeksibun. Kulların işlemiş olduğu, yapmış olduğu günahları sebebiyle kalpleri mühürlendi. Ran, ran, ran. Onun için kıymetli Müslümanlar, bizlerin e, günahlardan kaçınmaya çaba göstermeli, gayret etmeli. Bir günah işledikten sonra da kalbimizin o karaltısının, siyahlığının gitmesi için hemen süratli bir şekilde tövbe etmeliyiz. Bakın, süratli bir şekilde tövbe etmeliyiz. Yakında ederim, işte daha var, benim daha ömrüm genç, daha bana vakit var. Bu gibi sözler kıymetli Müslümanlar tamamen şeytanın aldatması, kandırması, hilesidir. Çok yakında tövbe ederim. Sevfe etûbü, sevfe etûbü, se etûbü, çok yakında tövbe edeceğim, çok yakında tövbe edeceğim derken ecel gelmiştir ve kul tövbe etmeden Allah'a kavuşmuştur. Allah'a kavuşmuştur ama Allah'a gazapla kavuşmuştur. Allah'a rızayla kavuşmamıştır. Onun için kıymetli Müslümanlar bu hususiyete hususan özellikle son derece dikkat etmek lazım. Günah işledi mi bir kul hemen tövbe etmelidir. İşte Allah kulun kesbine göre halini ne yapıyor? Değiştiriyor. Ayet-i kerimede Allah ne buyuruyor? İnna Allâhe lâ yugayyiru mâ bi kavmin hatta yugayyiru mâ bi enfusihim. Buraya e, hukema ehli, e, tasavvuf ehli buyuruyor ki burada kavimden kasıt diyor, e, tamam zahiri olarak topluluktur ama burada kavimden kasıt da bir nevi azalardır diyor.
Azalardır. Yani kul azalarını iyiye doğru değiştirmediği müddetçe Allah o kulun enfüsihimden kasıt da kalptir. Kalbini değiştirmez. Yani kul kalbinin temiz olmasını istiyorsa, kalbinin temizliğini iddia ediyorsa bu kulun ne yapması gerekiyor? İyilikleri yapıp, emirlere uyup yasaklardan kaçması gerekiyor. Ki kalbinin temiz olduğunun alameti olsun. Yoksa bir insan istediği kadar kalbinin temiz olduğunu iddiasında bulunsun. Bu iddia batıldır kıymetli Müslümanlar. Boştur. Günahlar içinde yüzen, Allah'ın farzlarını terk edip haramlarına dalan kimsenin kalbinin temiz olduğunu söylemesi dünyanın en büyük yalanlarından bir tanesidir. Ve emmâ men bahile, cimri olana gelince, vestagna, kibirli olana, istagni yani ihtiyatsız, hem bahil cimri hem de kimseye şey değil, kibirli, gururlu ve kezzebe bil husna, ve e, yalanlayana gelince, güzel bir şekilde yalanlayana gelince, yani Allah'ın dinini e, yalanlayana, fesenüyessiruhu lil usra, onu da zorluğa müyesser kılacağız, yani zorluğa kavuşacak. Bakın Resulullah Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Kimin hesabı inceden inceye oldu, o helak oldu buyuruyor. Kimin hesabı inceden inceye oldu, o helak oldu buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Evet. Resulullah Efendimiz e, Kâleli Ömer ibn-i Husayn, Yahya İbni Yuamr, Yuamr an Ebil Esvedi Düveli, Düeli, Esvedi Düeli Amr İmran İbni Husayn için şöyle dedi. Fekâleli, bana İmran İbni Husayn hakkında şöyle dedi. İnsanları görüyor musun? Onlar gayret ediyor, çabalıyor. Peki bu çabalarında kazanın, yani hükmün, kaderden olan hükmün bir tesiri yok mudur?
Yani e, men kaderin kad sebaka, kader öne geçmeyecek mi diye soruyor. Ev fîmâ yestakbilûne bihi mimmen âtâhum bihi nebiyyuhum ve sebetet aleyhim bihil hucce. Halbuki onlara e, peygamber tarafından bir şey gelip de hüccet, yani kitap tamamlanmadı mı? O da cevap veriyor bu soru üzerine. La bel şey'ün kudiye aleyhim e, bizatihi, onlar üzerine hüküm verildi. Fehel yekûnü zâlike zulmen fefezi'atu min zâlike feza'an şedîden leyse şey'en illa huve halkullahi ve milkihi. Yani onların e, işte şey olarak e, yapmış olduğu şeyleri Allahu Teala Hazretlerinin yazması, karar vermesi, onların onu yapması zulüm değil midir? O da diyor ki hayır, sen bunu yanlış anlama. Bu Allah, tamam, kainat Allah'ın mülküdür. Burada bütün tasarruf ona aittir. Ama diyor insan hakkında, canlılar hakkında e, onların kesbiyle onlara müsaade etmiştir. Yani onların kesbiyle ona, o insan oğluna müsaade edilmiştir ya da hayvana müsaade edilmiştir. Onların bak, bakın akil olmayan hayvandan bile Allah hesap soracak. Akil olmayan hayvan bile hesap verecek. Niçin? Ayet-i kerimede ne geçiyor? Ve izel vuhuşu huşirat. Vahşi hayvanlar haşrolunduğu zaman. Vahşi hayvanlar haşrolunduğu zaman. Allahu Teala niçin vahşi hayvanları haşrediyor? Kısas için. Kaplan ceylanı yemiş. Ne kadar acı çekmiş? Bu sefer ceylan kaplan olacak, kaplan ceylan olacak. O da ondan hakkını alacak. İnşallah bu hadis-i şerifte kaldık. E, devam edeceğiz. Bu kader bahsimiz devam edecek inşallah. Sizleri emanetleri zayi etmeyen Rabbimize emanet ediyoruz. Allah'a emanet olun. İlâ şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.